Herkese merhabalar. Çok ekonomik, hamuru yoğrulmayan katmer yapacağız. Bu katmeri herkes yapabilir. Çok kolay. Öncelikle milföy hamurumuz var. Milföy hamurumuzu ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra üzerine boyutuna yakın bir kase koyuyoruz. Kasemizin etrafından fazlalıklarını çıkartıyoruz. Çok ekonomik, çok harika bir katmer olacak. Çok da hoşunuza gidecek ve yapacaksınız. Bu şekilde hizasından kesiyoruz. Fazla kenarlarını alıyoruz ve hazır. Böyle. Bunu açacağız. Şimdi diğer hamurlarım da bitene kadar aynı kesme işimi devam ettireceğim. Bu şekilde kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi her tarafından kesiyoruz. Fazlalıklarını çıkartıyoruz. Kestik, kestiğimiz hamurları üst üste koyarken bu şekilde koyuyoruz arasına kendi milföyün naylonunu. Böyle yapıyoruz. Diğer hamurunu da üstüne koyacağız yapışmaması için. Görmüş olduğunuz gibi hamurlarımın hepsini bu şekilde kestim. Şimdi sırada hamurlarımı açacağım. Tezgahımı biraz unluyorum. Hamurumun üzerinde unluyorum. Ve açıyorum. Büyük olmasını istemiyorsanız çok da açmayabilirsiniz. Unlu olmaması iyi olur. Fazla unlarını alıyorum kenara. Çok güzel katmerler. Herkese tavsiye ederim. Pazar günlerinin, pazar kahvaltılarının vazgeçilmezi olabilir. Biz çok seviyoruz. Çocuklar bayılıyorlar. Bu şekilde açtım. Tavamın altını yaktım. Tavamın üzerine koyuyorum. Altını da açıyorum biraz ve bu şekilde. Bütün hepsini pişireceğim. Görmüş olduğunuz gibi katmerlerim pişiyor. Arada da çeviriyorum, kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi katmerlerim bu şekilde hazırlar. Şöyle göstereyim. Hepsi de harika oldular. Böyle. Çok güzel katmerler. Böyle içini de göstereyim. Telli telli ayrılıyor. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Katmerlerimiz bu şekilde hazır.